Medyada bir tekelleşme konuşulduğunda bunun genellikle yaşanan zamandaki sosyal medyadan başlayıp görsel, işitsel medyaya kadar türlü iletişim ağları kastediliyor. Fakat gözden kaçırılan bir şey şu, bu aslında çok temel bir şey. Medya dediğimiz şey kültürden ibarettir. Ve tartışılan, görmezden gelinerek tartışılan şey aslında kültürdeki tekelleşme oluyor. Avrupa merkezli düşünmenin yarattığı tüm dünyayı birbirine benzeten bir takım nitelikler var. Batı dışı toplumlar Batılılar gibi düşünüyorlar, laikleşme sürecine giriyorlar, materyalistleşiyorlar, giderek Marksist bir çizgi tutturabiliyorlar ama bir şey değişmiyor. Değişmeyen şey şu, Batı'nın her şekilde onları sömürebilme kapasitesi. Kültürün günümüzde aldığı şekil dünyanın Batı kültürüyle şekillenmesi değil, dünyanın Amerikan kültürüyle de şekillenmesi değil, Rus kültürüyle de şekillenmesi değil. Küresel kültür dediğimiz kültür kendisini tekelleştiriyor. Bir tek kültür benim diyor, başka kültürleri siliyor. Dolayısıyla insanlığın medeniyet destanının yok olduğunu görüyoruz. Dünyada evet bir kültür, küresel kültürün hegemonik bir yapısı var. Bu bir tekelleşme gerçekleştiriyor. Fakat aslında bu ne laikleri tatmin ediyor, dindarları zaten tatmin etmiyor. O halde olan ne? Olan aslında kültürün ölümü. Giderek insanların kültürsüzleşmesi. Dolayısıyla Türkiye'de bir türlü soru işaretini doğru yere koyamadığımız için içinden geçtiğimiz post entelektüel dönemi, düşünürlerin, edebiyatçıların artık gereksiz görüldüğü bir dönemi yaşadığımızı bir türlü fark etmiyoruz. Bunu belki de kabullenmek de istemiyoruz. Ama gerçek bu. Bu yüzden doğru analiz edemedik. Türkiye'deki laik, batıcı yayın piyasası, edebiyat yayın piyasası, Batı'nın sadece kendilerini doğrulayan isimlerini Türkçe'ye tercüme ettiler. Onları müzakere ettiler dergilerinde, yayın evlerinde. Bu dergiler, özellikle yayın evleri büyük sermayenin yayın evleriydiler. Bankaların yayın evleriydiler ve bu arkasına banka gücünü alan, büyük sermaye gücünü alan yayın evleri dediğim türden bir yayını sürekli gündemde tuttular. Edward Said'in oryantalizmini Türkçe'ye şarkiyatçılık diye tercüme etti. Oryantalizm, oryantalizmdi. Zaten bunun böyle olduğunu ortaya koyabilmek için Edward Said bu adı vererek terimleştirdi. Said'in niyeti şuydu: Batılıların sömürgeleştirme sürecinin aslında kültürün ele alınması şeklinde değil, kültürün politize edilmesi ve Batı dışı toplumların, özellikle Orta Doğu'nun ve Müslüman coğrafyanın sömürgeleştirilmesi. Yani oryantalizm aslında sömürgeleştirilmenin ifşasıydı. Şarkiyatçılık diyerek bunu sanki bir bilim dalıymış gibi nötralize ederek Türkiye'ye soktu. Onlarca örnek sıralanabilir. Batı'daki düşüncenin birkaç çeşidini Türkiye'ye yaymak ve bizim gerçeklerimizin içinden doğan bir düşüncenin gelişmesi için çaba sarf etmek yerine bildikleri birkaç yabancı dilin avantajını kullanıp Türkiye'de entelektüel bir batılı fantazi yaşadılar.